Hiç düşündün mü? Yani uzay filmlerinde dev uzay gemileri patlıyor ama hiç ses duymuyorsun. Peki neden? Çünkü uzayda ses yayılmaz. Ama bu ne demek? Hemen anlatayım. Ses dediğimiz şey aslında titreşimdir. Bir nesne titreştiğinde bu titreşim havadaki molekülleri iter, onlar da yanındakini iter. Tıpkı bir domino etkisi gibi. Bu şekilde kulağımıza kadar ulaşır. Yani sesin yayılması için bir ortama, bir maddeye ihtiyaç vardır. Hava, su, metal gibi. Ama uzayda, uzay neredeyse tamamen boşluktur. Molekül yok denecek kadar azdır. Bu yüzden sesi iletecek bir ortam da yoktur. Bir astronot uzay boşluğunda çekiçle bir yere vursa başka biri bunu asla duyamaz. Peki radyolarla nasıl konuşuyorlar? Çünkü o sesler doğrudan ses değil, radyo dalgası olarak gönderiliyor. Radyo dalgaları bir elektromanyetik dalgadır ve boşlukta yayılabilir. Sonra bu dalgalar astronotun kaskındaki alıcıyla tekrar sese çevrilir. Yani kısaca ses molekül ister, uzayda molekül olmadığı için uzay sessizdir. Belki de bu yüzden uzay, bilinen evrendeki en ürkütücü yerlerden biri.